A bir ve A iki eğitimlere katılabilirsiniz. Ben daha önce
Sistem, Google, Google. İki öğeden biri, ses, ar, menü, webde T, Gboard gösteriliyor. Keş, T R T Çocuk, T R T Çocuk H T T P S, iki eğik çizgi W W W, web, Google, K, kırk iki saniye, Google, K, kırk altı, Google Chrome, T R T Çocuk, G, Canlı, T R,
Ben Burak Sezen, işte ilk haberimiz. Arkadaşlar, sizlerin de bildiği gibi ödev öğrencilerin günlük hayatının ayrılmaz bir parçası. Peki acaba ödevi kim icat etti? Bu sorunun cevabını bizler sizler için araştırdık. T R T Çocuk'ta haberin olsun başladı.
İnsanlar eski zamanlardan beri bir eğitim sisteminin içinde.
Pil yüzdesi, doksan altıncı, doksan altı, bir dakika otuz yedi, sekmeyi,
Binlerce yıl öncesinin tek göz okullarında da öğrenciler evlerine ödev taşıyor muydu dersiniz? Cevabımız muhtemelen hayır.
menü aşağıdan geri, düğme, ses, ara, menü daraltıldı. Canlı T V nok, M, keşfete git, Canlı T V, Canlı T V izle H T T P S, iki eğik çizgi w w w nokta kenli t v nokta m y son görüntülenen Canlı T V. T R T bir canlı izle T R T bir ana haber, yüzde sıfır, yüzde sıfır, ilerleme çubuğu, web görüntü, T R, bu reklam seksen dokuz saniye sonra, on dokuz, iki dakika otuz iki saniye, on dokuz elli,
Are you there?
bu reklam yet,
I can feel you.
bu, bu reklam yetmiş saniye, bu reklam altmış, bu reklam altmış altı, bu reklam, bu reklam altmış iki saniye sonra, bu rek, bu reklam elli, bu reklam elli altı saniye sonra,
I move, and the world follows. I whisper, but only to those who listen. Can you hear it?
bu, bu reklam kırk, bu reklam, bu reklam kırk altı,
I'm waiting for you while looking at the same sunset.
Bu, bu reklam, bu reklam otuz, bu, bu reklam otuz bir, bu reklam yirmi dokuz, bu reklam yirmi yedi,
I knew you cheated at chess, but my desire is to win your heart, not the game.
bu rek, bu reklam yirmi üç saniye, bu,
It's almost time. I won't close my eyes, not until I'm with you.
bu, bu reklam on dört,
And I know the wind will carry you to me.
bu re, bu rek, bu, bu, bu reklam iki saat, bu rek, dört dakika sekiz saniye, dört on bir, dört on, on dokuz elli üç, medya ses kontrol, bin beş yüz, on dokuz elli dört, sistem, ses kontrol, on dokuz,
Sevgisi ömür boyu sürenlere, teknoloji ömür boyu Teknosa'da. Teknoloji Teknosa'da güzel. Tam yirmi beş yıldır.
Böyle bir şey olabilir mi başkan? Seher'in babası yapmış olabilir mi?
Hüseyin Amir parmak izi bugün çıkar dedi.
dört dakika kırk yedi, on dokuz elli dört,
Belli ki bu işi başka birinin yaptığını düşünüyor. Belki de senden şüpheleniyor.
Ya doğru çıkarsa? Hani o zaman Seher yengemle sen...
Yarın özel sipariş bir haber geldi. O yüzden Seher'le çalışmamız lazım. İzniniz olursa onu almak istiyorum.
Ali sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yani Mert'ten beni kıskandığın için bunları yapıyorsan gerçekten hiç gerek yok.
Ben kendimi bildim bileli hep seni sevdim. Küçücük bir kızken de, şimdi de.
Bu kadın senin peşinde, seni takip ediyor ve benim sinirlerim oynuyor, anladın mı? Ya o ya ben.
Sonuç çıktı Ali. Al kendin bak.
Bir Zamanlar İstanbul, Cuma günü T R T bir'de.
Veda vakti geldi sevgili seyirciler. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
beş, kaydı dur.